Öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Yönetim ve Organizasyon Bölümü İşletme Yönetimi Programı'nda dereceye giren öğrencilerimize plaket takdimi yapılacaktır. İşletme Yönetimi Programı üçüncüsü Emin Can Köroğlu. İşletme Yönetimi Programı ikincisi Merve Ustacı. İşletme Yönetimi Programı birincisi Yuşa Arslan'ı sahneye davet ediyorum. Dereceye giren öğrencilerimize plaketlerini takdim etmek üzere Trabzon Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Emin Aşık Kutlu'yu kürsüye davet ediyorum.
Bilmiyorum, ben de dikkatimi çekiyor yani. Niye de çekiyor? Şey, tangaya gösterecek ya.
Yanlış.
Tangaya gösterecek. Onu kesecek Fuat. Fuat Koca kesecek önünü kesmiyor. Yüz veriyor. Adam yani şu anda. Ama az tutsana.
Niye?
Az tutsana, yanaştırayım abi kamerayı. Teşekkür ederim.
Öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Pazarlama ve Reklamcılık Bölümü Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı'nda dereceye gelen öğrencilerimize plaket takdimi yapılacaktır. Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı üçüncüsü Mehmet Kanburoğlu. Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı ikincisi Hatice Düzgün. Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı birincisi ve aynı zamanda Yüksekokul üçüncüsü Ceren Bayrak'ı sahneye davet ediyorum.
Dereceye giren öğrencilerimize plaketlerini takdim etmek üzere Vakfıkebir Belediye Başkan Vekili Enver İskenderoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Tepki aldı. Tabii canım, yanlış. Ya doğrusu Enver ya. Enver'in olması doğru. Doğru karar.
Öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Finans, Bankacılık ve Sigortacılık Bölümü Maliye Programı'nda dereceye giren öğrencilerimize plaket takdimi yapılacaktır. Maliye Programı üçüncüsü Tuğba Turan. Maliye Programı ikincisi Tuğçe Şen. Maliye Programı birincisi ve aynı zamanda Yüksekokul ikincisi Zeynep Şahsi'yi sahneye davet ediyorum. Dereceye giren öğrencilerimize plaketlerini takdim etmek üzere Vakfıkebir Meslek Yüksekokulu Müdürü Sayın Doçent Doktor Tolga Ergün'ü sahneye davet ediyorum.
Boş ver, bir şey deme. Boş ver, bir şey deme. Ya çeksinler, boş ver. Boş ver diyorum sana.
Öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Şimdi de Muhasebe ve Vergi Uygulamaları programında dereceye giren öğrencilerimize plaket takdimi yapılacaktır. Muhasebe ve Vergi Uygulamaları programı üçüncüsü Ayla Demir. Muhasebe ve Vergi Uygulamaları programı ikincisi Dilruba Ulusoy. Muhasebe ve Vergi Uygulamaları programı ve aynı zamanda Meslek Yüksekokulumuz birincisi Aysu Cinal'ı sahneye davet ediyorum.
Dereceye giren öğrencilerimize plaket takdim etmek üzere Vakfıkebir İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Ahmet Altın'ı sahneye davet ediyorum.
Benim müdür orada, emniyet müdürü. Orada aslanım da. Adam gibi adamdır ama.
Hüseyin onlar burada mı?
Hangisi?
Enişte.
Bilmiyorum, sor bakalım.
Nerede soruyor? Kime soruyor? Olsa görürdüm ben. Yok. Ben eve gidip geleceğim abi, tamam mı?
Ne zaman?
Ya şimdi gidelim eve.
Sonra benim bırakırsın diyor.
Bir şey gelirim ben. Biraz kolay, biraz daha yeni başladı.
Olur mu öyle şey? Beraber gideriz döneriz.
Yok yok. Sen beni bırak.
Bekle, hayır olmaz.
Yok yok. Tamam bir şey yok ya. Belki eve gidip sabah gelirim.
Olmaz öyle şey.
Yürümek hiç olmaz eve.
Yok, başka bir işin var senin.
Ya haydi gider gel ben onu.
Geleceğim, dur bekle bana.
Yürümek için.
Dur oğlum, ne bir program var devam ediyor.
Öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Vakfıkebir Meslek Yüksek Okulu
Abi üşüdüm, üstüme bir şey giyeceğim.
Var ya.
sadece akademik değil, aynı zamanda sportif faaliyetlerde de oldukça başarılı bir yüksekokul. Bu kapsamda Trabzon Üniversitesi Rektörlüğü tarafından düzenlenen 2023-24 spor şenlikleri kapsamında Vakfıkebir Meslek Yüksek Okulumuz Erkekler Voleybol Turnuvası'nda üçüncülük derecesi elde etmiştir. Yüksekokulumuz erkek voleybol takımımızı kupasını almak üzere sahneye davet ediyorum.
Erkekler mi kızlar mı? Erkekler. Voleybol. Aferin lan.
Erkek voleybol takımımıza üçüncülük kupasını takdim etmek üzere Vakfıkebir İlçe Emniyet Müdür Vekili Sayın Mükerrem Ilgıt Aksu'yu kürsüye davet ediyorum.
Aslan ben müdürüm. Adamsın.
Vakfıkebir İlçe Emniyet Müdürü Vekili Sayın Mükrem Ilgıt Aksu'ya teşekkür ederiz. Şimdi mezun olmaya hak kazanmış tüm öğrencilerimizi ve kıymetli ailelerini bir kez daha kutluyoruz. Programımızda öğretim görevlisi arkadaşlarımız mezun olan öğrencilerimize mezuniyet belgelerini verecektir. İlk olarak Muhasebe ve Vergi Uygulamaları Bölüm Başkanı Sayın Doçent Doktor Zeynep Şahin'i sahneye davet ediyorum. Muhasebe ve Vergi Uygulamaları Programı öğrencilerini mezuniyet belgelerini almak üzere sahneye davet ediyorum.